Yerini aldı o da. Start verildi ve İstanbul'da ikinci koşu başladı. Orta kulvardan gelen beş numaralı Uğurlu Alp içeride. bir numaralı Mahir abi dışlarında iki numaralı Aldagör arasındaki liderlik mücadelesinde en içten gelen bir numaralı Mahir abi liderliği alıyor. Bir boy kadar geride ikinci beş numaralı Uğurlu Alp var. iki buçuk boy geride içeride iki numaralı Aldagör, iki boy geride üç numaralı Kurtoba. Yarım boy geride iç kulvarda dört numaralı Rakayr'ın, altı yedi boy kadar geride altı numaralı Yiğiter sırasıyla son altı yüz metreye yaklaşılıyor. bir numaralı Mahir abi farkı iki buçuk boya kadar çıkardı. beş numaralı Uğurlu Alp ikincilikte, bir boy geride içeride iki numaralı Aldagör. Daha sonra üç numaralı Kurtoba iki buçuk boy geride, dört numaralı Rakayr'ın beş boy geride, altı numaralı Yiğiter sırasıyla viraj dönüyor. İç kulvar akın bir numaralı Mahir abi yine önde, fark iki boy kadar içeride iki numaralı Aldagör ikincilikte. Hemen dışından üç numaralı Kurtoba dışarıdan beş numaralı Uğurlu Alp en dıştan da dört numaralı Rakayr'ın gelmeye çalışıyorlar. iki buçuk boy kadar iç kulvarda bir numaralı Mahir abi koşunun lideri. üç numaralı Kurtoba ikinciye girdi, dışlarından da dört numaralı Rakayr'ın çabaları var. Son üç yüz metre girdi, iki buçuk boy kadar bir numaralı Mahir abi yine önde, üç numaralı Kurtoba içeride. iki numaralı Aldagör dışlarında dört numaralı Rakayr'ın onu takip ediyor. Farkı üç boya kadar çıkardı bir numaralı Mahir abi. Son yüz metreye de farkı dört boya kadar çıkartarak önde gidiyor. bir numaralı Mahir abi ikinci koşuyu Özcan Yıldırım'la kazanıyor. üç numaralı Kurtoba ikinci, dört numaralı Rakayr'ın üçüncü, iki numaralı Aldagör dördüncü, altı numaralı Yiğiter de beşinci oldu. bir numaralı Mahir abi Özcan Yıldırım'la ikinci koşuyu kazandı.